Evet arkadaşlar, bugün Yaratıcı Craft'ın 3. bölümüyle devam ediyoruz. Arif'in ismini gördüm demin arkadaşlar şurada. Orada, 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 orada. Şimdi ise onu haklayacağım. Çünkü bu köyden gitmesini söylemiştim ve gitmedi. O yüzden ölecek. Geliyor ve geberiyor. Kim alır sence bu? Ha, yolda birkaç tane de ejderha şeyi bulmuş. Güzel bari. Ve arkadaşlar daha çok var şey olmamıza, o yüzden. İsim patates tes tesli. Arkadaşlar hani benim aşırı sevdiğim bir zırh olan bir zırh alacağım ve Arif'e bir dakika, ona söylemedim tabii. Şöyle de ona ispitamızı yapalım. O zaman şöyle bir kural getiriyorum. Her seriye başladığımızda bir seçme hakkımız var. Seç. Bizi de yaratıcıya geçiriyorum. Ve o bir şey seçiyor, ben bir şey seçiyorum. Abi %100 ejder setlerinden seçecek bu arada. Da aşırı aptallık olur bu arada. Bir tane alabiliyoruz <laughs> bundan da tabii ki, o yüzden. Seç. Tamam. Tamam. Bu zırh çok iyi bu arada. O yüzden. Lenovo. Seç. Eşya. Seçtim eşya.
Şöyle hayatta kalmaya diyoruz ve hemen şu zırhımızı bir giyelim ya. Doğru, bunun için bir kapalı çıkar. Boşa gidebilir. Şu şekilde buradan. Bekle. Çıkartayım. Hemen şu şekil aşırı güzel. Giyelim. Taktik. O Dragon seti seçmiş abimiz. Yine aptal. Tabi Void çok daha iyi bu arada. Bak orayı engelliyor ya. Uzak dur artık bu köyden. Beleş dragon setim oldu bir tane. Elmas kılıç. Elmas kılıç. No. Hileci. Vs atıyoruz. Çünkü bana hiç şey yapmıyor. Ve fırçası da var. O zaman ya. O zaman. Niye hala burada duruyorsun o zaman?
Bu çocuk akıllanmayacak aga. Oradaki o evde doğuyu anladım. Ben oradaki o yatağı kırmam lazım. Tek bir şey bile alamadan gönderdim çocuğu öbürkü dünyaya. Şu şekil gözüküyorum arkadaşlar. Çok şekil gözüküyor lan. Git lan bu köyden. Git lan buradan. Oğlum ölürsün bak. Yapma. Etme. 2 dakika. Tamam vurmayacağım, 2 dakika. Oo, çok güzel. Çok da güzel. Ha, o işe yaramaz bloklara giriyor arkadaşlar. Yani ondan bir tane almıyoruz. Biz 4 tane alabiliyoruz şeyden, kitaplıktan. Oo, Arif Ton'un burada yeri var. Benden gizli. Arif 6 tane odunu varmış, hemen araklayayım.
Evet, bize burada her şey araklanır. Anladın. 2 dakika AFK'yım dediğine göre bir yerlerde ama nerelerde? Yere girdi büyük ihtimal. Oha, burada niye bu kadar fazla var? Çok iyi. Hı? Kılıç falan yapmak için bunlar lazım oğlum. Daha yani ben büyük ihtimal kılıç şeyden alırım da. Love MLG, hadi bak izle. Oo, Love MLG. Love MLG. Ya oğlum, ya oğlum, Love MLG. Aman ya. Oğlum bu benim yerime falan girmiş olmasın AFK'yım diye. Bir şey yapmamışsındır inşallah Arif. Ben sandıkları kontrol edeceğim. Utandırıyor. O zaman gizli bir yere sandık yeri yapmam lazım. Çünkü Arif çok sıkıntı yani. Baş belası diyelim. Okay, o zaman hemen şu şekil hemen buradan bir girelim arkadaşlar. Hemen halledelim burayı. Şu şekil iki büyüklüğünde olacak. Bu seriyi sevdiyseniz eğer tabii ki abone olun arkadaşlar, yani abone. Abi burayı nasıl mı gizleyeceksin? Bunu bayağı duvar gibi izlerim yani buraya herhalde. Mesela lamba gibi şeylerde şey giriyor bu arada arkadaşlar. İşe yaramaz biliyor. O zaman ben bir burayı düzenleyip geliyorum. Evet arkadaşlar. Sandıkları taşıdım ve şuradan kırdığımız odaya gidiyoruz ama ağır çok yakınlarda olduğu için <sighs> açmıyorum. Çocuğu da ellemiyorum şu anlık. Çünkü şu şekilim ve yani bana saldırabileceğini çok düşünmüyorum. O yüzden yani elle bile kırarım.
Bekle. Burası arkadaşlar böyle. Şuraya da büyü masası yapacağım. Zamanla beklemede kalın yani. Bir de arkası ben orayı çok güzelleştiririm. Siz sakin olun. Bu arada seçme vaktimiz gerçekten gelmiş. Seç diyeyim hemen. Gel. Benim seçeceğim şey çok OP. Oğlum ben niye bunlardan? Abi direkt Hacker alıyorum ya. Hacker silah. Seçtin mi? Seçtin mi? Kılıç aşırı güçlü. Oğlum. Arif'i yiyeceğim bu arada. Evet dedi. Seni bir yaratıcı lan bir çıkartayım ben. Eşyalarım. Oğlum Arif evimi aldı ama gizli odanın nerede olduğunu bilmiyor ki. Ve üstümdeki zırhın hala partikülleri duruyor. Vay he, vay he. Demek öyle. Kötüleş bir durumdayız çünkü Arif'e çok yakın duruyorum. Bunu da fark ettim. O ev onun olsun. Ben onu fark ettim, yeter artık. Şunları toplayıp şöyle diyeceğim. Beklesin arkadaşlar, beklesin. Ben onu yemesini bilirim. Kale yapacağım oğlum kendime. İyilere kırayım da gelmesin. Aşağıda da gözüküyor zaten, gelirse gelsin bana ne ya. Şimdi gelir o. O yüzden Şimdi yapacağım sana bir Michael. İki tane yapayım, ne olur ne olmaz. Hemen evine gidiyorum. Ama sen bekle. Ama sen bekle. Geri dönüşüm müthiş olacak oğlum. O kılıçlar bu. O kılıç çalışmadı senin üzerinde. Ama sen bekle. Öyle bir geri dönüş atacağım ki ömrüm boyunca görmeyeceksin bunu. O zaman yeni bağda bulup geliyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey dedi bu arada arkadaşlar. Alt tarafta niye nerede olduğunu göstermiyor. <laughs> En basit cevabı verdim. Zaman geldiğinde hepinden daha güçlü olacağım oğlum. Ben bununla baş başa mı kaldım şimdi? Küçücük ada zaten. Yes, huzurludaymışız. Zamanı geldiğinde hep bundan daha güçlü olacağım arkadaşlar. Sadece zaman lazım, o kadar. Buraya bir krallık kuramayacağım mı düşünüyorsunuz arkadaşlar? O zaman çok yanlış düşünüyorsunuz. Oğlum ben aklımdaki planı koyacağım şimdi. Yapıp geliyorum arkadaşlar. Yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonu görüşürüz. Çaktırmayın. Arif'i trolleyeceğim. Diğer bölüm.